Arkadaşlar selamlar, ben Özgün. Bugün sizlerle birlikte yine ERKnife'ın Tanto, taktik Tanto bıçağını incelemesini yapacağız. Her zaman olduğu gibi yine iki renk tercihim oldu. Hem koleksiyon yaptım hem de çokça kullandığım için bu tarz bıçakları kendi koleksiyonuma ekliyorum. Özellikle bundan önce mini bir taktik bıçak vardı almış olduğum. Ondan bir boy büyük bir model istemiştim. Biraz da farklılıklar yaptık. Kabze yine benzer. Ancak kabzenin üzerindeki şuradaki halkada bir değişiklik yaptık. Farklılık yaptık daha doğrusu. Merak ettim. Normalde köşeli yapıyı çok beğenmiştim. Ama bir de yuvarlatılmış bir kısım olunca nasıl olacak onu da merak ettiğim için böyle bir tasarımı tercih ettik. Yine her zaman olduğu gibi Amerikan Kydex daha güvenli, daha uzun ömürlü bir Kydex. Bir kılıf, koruyucu kılıf denilebilir. Evet. Tanto namlu. Evet, gayet güzel. Formu güzel, tutuşu güzel. Şimdi mini modellerde şu kısmın birazcık daha köşeli olması avantajlı kavrama açısından. Ancak kabze mini olmayan modellerde zaten büyük olacağı için kavrama ve tutuş çok daha konforlu oluyor. Bu yüzden şuradaki kısmı biraz farklı istedim. Şu kısım her zaman olduğu gibi kaymayı önleyeceği için bu formda yapıldı. Her bıçak bana göre bir silah. Bu yüzden bunları kullanırken dikkatli olmakta fayda var. Bu yüzden zaten Kydex kılıf tercih ediyoruz. Ürün N690 çelik. Her zaman olduğu gibi hem fiyat performans ürünü N690 çelik. Yani piyasadaki çoğu çeliğe göre daha uygun ve daha ulaşılabilir bir çelik. Alternatif çeliklerde fiyat farkı çok oluyor. Çok böyle piyasada bulunmayan bir namlu formu olunca farklı çelik tercihlerim oluyor. Sleipner olabilir, Vanax olabilir. Ama bu tarz böyle bulunabilir, ulaşılabilir modeller olunca standart N690 ve üzerinde de standart bir kompakt laminant kabze tercih ediyorum. Fiyat performans açısından çok daha iyi oluyor. Hemen şöyle bir yakın gösterelim. Arkada yine her zaman olduğu gibi metal clips var.
Şöyle daha yakından görmeniz için de çevirelim. Alt kısımda bir ER logosu var. ERKnife'a ait olduğuna dair bıçağın üreticisinin. Namlu formu çok güzel. Tanto'da biraz daha kısa bir namlu kullanılabilir. Ama bu model formu da güzel. Ben seviyorum. Gayet keskin bir bıçak. Pivot pin var üzerinde. Değiştirir miyim bilmiyorum ama yine çoğu bıçağımda olduğu gibi pivot pin kullanmak istedim. Belki ileride kabze darbe görür, çizilir, çatlar, kırılır. Çok zor ihtimaller kompakt kabzede bunlar ama yine de değiştirilebilir bir kabze olması benim için daha önemli. Pivot pimleri söküp kabze yapımı çok daha kolay oluyor. Diğer türlü yapıştırıcı kullanılıyor, sökmek zor oluyor. İşte pirinç pimi sökmek zor oluyor falan. O yüzden pivot pim benim için daha sağlıklı. Tutuşu çok güzel. Mini boy bir bıçağa göre ne kadar boy farkı var dersek hemen diğer bıçağı göstereyim. Bu da mini boy taktik olan model. İkisi de EDC ama şu boy itibariyle daha EDC bir bıçak. Bu bir tık daha büyük. Belki kameradan size çok büyük bir bıçak gibi gözükebilir ama alakası yok. Boyut farkını şöyle görebilirsiniz. Neredeyse kabze boyları aynı gibi ama namlusu çok daha büyük ve kesici ağzı daha uzun. Bunu kaldıralım. Bununla işimiz yok. Kydex şunundu. Evet, bir namlu et kalınlığı ölçelim ne kadar diye. Hemen sıfırlamamızı yaptık. En kalın yere geldik. 3.2 yine. 3.2 milim et kalınlığı var. Hemen bir boy ölçüsü alalım. Tam boy 20 santim galiba. Evet, 20. Tam boy 20 santim. Kabze 10, 10,5 denilebilir. 10,5'tan bir tık uzun. Kesici ağız, namlu 9,5 diyebiliriz buna da. Bu ebatta bir bıçak için gayet kullanılabilir ölçüler. Kabze biraz daha büyük olabilir miydi? Evet, olabilirdi ama namlunun tanto olması itibariyle çok da kötü görünmüyor bence. Bu ebatlarda tanto olmayan bir namlu olsaydı belki biraz kötü görülebilirdi. Ama tanto namlu yapısı itibariyle bu kabzeye yakışmış. Kullanılabilir.
Her iş yapılabilir. Tutuşu ve kavrayışı gayet güzel. Benim elim çok küçük bir el değil. Ama yine de buna rağmen tutuşu gayet güzel. Ben genellikle taktik kullanışlarda bu tutuşu tercih etmiyorum zaten. Şu tutuşu tercih ediyorum. Diğer bıçaktaki tek fark namlu boyu ve şuradaki diğerinde olan köşeli yapı bunda yok. Onun dışında şuradaki kavramayı sağlayan yapı yine burada var. Evet, gayet güzel. Kılıfa giriş çıkışları gayet stabil. Sallanma yok ikisinde de. Evet, her işinizi görebileceğiniz, kampta, doğada ya da taktik olarak kullanabileceğiniz, özellikle personel arkadaşlar için tavsiye edebileceğim bir bıçak. Yine bunlarla ilgili aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa YouTube'dan yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Videolarımı izleyip yorum yapıp beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.